X ile Y elementleri arasında oluşan X Y bileşiğinin kütlesi ile bileşikteki X kütlesi arasındaki ilişki aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre eşit kütleli X ve Y'nin tam verimli tepkimesi sonucunda kırk dört gram X Y bileşiği oluştuğunda hangi elementten kaç gram reaksiyona girmeden kalır diye sormuş. Öncelikle bu grafiği kullanarak X ve Y arasındaki sabit birleşme oranını bulalım. X, Y şöyle örneğin şu noktadan X'in kütlesi yedi gram olduğunda bileşiğin kütlesi on bir grammış. E demek ki buradan anlıyoruz ki Y'nin kütlesi dört gram. Yani bu bileşikteki kütlece birleşme oranı yani M X bölü M Y oranı yedi bölü dört. Bunu diğer noktalardan da görebiliriz. Çünkü her zaman aynı olması gerekiyor. Örneğin X'in kütlesi on dört gram olduğunda bileşik yirmi iki grammış. Yani demek ki yirmi iki eksi on dörtten Y sekiz gram. Yine burada sadeleştirdiğimiz zaman yedi bölü dördü görebiliriz. Şimdi sabit birleşme oranını yedi bölü dört olarak bulduk ama bizim bileşiğimiz kırk dört gram. Peki kırk dört gramda kaç gram X, kaç gram Y var? Buradaki sabit orandan bunu bulalım. dört katı. yedinin dört katı yirmi sekiz, dördün dört katı da on altı. Demek ki bizim bileşiğimizde kırk dört gramlık bileşiğimizde yirmi sekiz gram X var, on altı gram da Y var. Peki bunlar başlangıçta ancak eşit kütleli alınmış ve reaksiyon tam verimle gerçekleşmiş. Tam verimli tepkime demek reaksiyona giren maddelerden en az birinin tam olarak harcandığı tepkime ve eşit kütleli alınmış. Örneğin ikisi on altı gram burada alınmış olamaz. Çünkü on altı olan bir şeyden yirmi sekiz harcanamaz. Bu durumda büyük olanın kütlesini başlangıç kütlesi olarak almış oluyorsunuz. İkisi de başlangıçta demek ki yirmi sekiz grammış. X'in tamamı harcanmış. Y'den ise yirmi sekiz eksi on altıdan on iki gram artmış. Yani reaksiyona girmeden kalmış. Sorunun cevabı da on iki gram Y şeklinde, yani A şıkkı olacak. X iki Y üç bileşiğinde X ve Y elementlerinin kütlece birleşme oranı M X bölü M Y yedi bölü altı olarak verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargıda atom kütleleri arasındaki oranın yedi bölü dört olduğunu söylüyor. Şimdi kütlece birleşme oranından atom kütleleri oranını şu şekilde bulabiliriz. Yani M X bölü M Y oranı eşittir. Bakın iki tane X'in atom kütlesinin, iki tane X'in atom kütlesinin, üç tane Y'nin atom kütlesine oranına eşittir. Ki bu oranın yani M X bölü M Y'nin yedi bölü altı olduğunu zaten bize söylemişti. yedi bölü altı. Şurayı üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. ikiyi de çarpma olarak buraya alırsak buradan X bölü Y'nin yedi bölü dört olduğunu görebiliriz. Yani birinci ifade bu anlamda doğru. Eşit kütlede X ve Y'nin tam verim tepkimesi sonucunda artan madde X'tir diyor. Şöyle bir X iki Y üç bileşiği yazalım. Şimdi burada biz kütlece birleşme oranını biliyoruz. yedi bölü altı. Yani yediye altı. Örneğin yedi gram X alındığında altı gram Y harcanıyor. İkisinden eşit kütlede alındığında, diyelim ki ikisinden de yedi gram alındığı durumda burada X'in tamamı harcanacak. Y'den ise bir gram artacak. Dolayısıyla artan madde X değil burada Y olacak tam verimli tepkime. Dolayısıyla ikinci ifade burada yanlış.
altmış beş gram X iki Y üç bileşiğinde otuz gram Y vardır. Örneğin yedi gram X altı gram Y alındığında on üç gram bileşik oluşuyor. altmış beş bunun örneğin beş katıdır. O zaman diğerleri de beş katı. yedi kere beş otuz beş. altı kere beş otuz. Dolayısıyla altmış beş gramlık X iki Y üç bileşiğinde otuz gramının Y olması gerekir. Dolayısıyla bu anlamda üçüncü ifade de doğrudur. Sorunun cevabı da bir ve üç D şıkkı. Karbon ve hidrojenden oluşan iki farklı bileşikteki karbon ve hidrojen kütleleri aşağıda verilmiştir. Buna göre birinci ve ikinci bileşiklerin formülleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi iki bileşik de karbon ve hidrojenden oluşuyor. O zaman burada katlı oranı kullanabiliriz. Yani neydi katlı oran? Herhangi bir bileşiğin kütlesi sabitken diğerinin arasındaki orana katlı oran diyorduk. Tabi burada karbonlar da eşit değil, hidrojenler de eşit değil. Birini eşitlememiz gerekiyor ki örneğin diyelim ki karbonların kütlesini eşitledik. Hidrojenler arasındaki oran diyelim ki bire üç çıktı. Bu bileşiklerde karbonlar eşitken hidrojenler arasındaki oran bire üç olan doğru cevapmış diyeceğiz. Şimdi tabii kırk beş ile yirmi dört arasında doğrudan bir tam sayı olan bir kat yok. beş ile altı arasında olan yok. O zaman şöyle yapalım. İkinci bileşikte yirmi dörde altı birleşiyorsa altıya böldüm bir, altıya böldüm dört. Aynı zamanda dörde bir de birleşiyor. Şimdi burada örneğin karbonları eşitlemek istesem yine tam sayı gelmiyor ama hidrojenleri tam sayıyla eşitleyebilirim. Örneğin burayı beş ile çarptım. beş, burayı da beş ile çarptım yirmi. Yani ikinci bileşikte karbon hidrojen, karbon yirmi gramken hidrojen beş gram. Yani arasındaki dörde bir oran aynı sağlanıyor. Şimdi şunu bulmuş olduk. Hidrojenlerin kütlesi sabitken, hidrojenlerin kütlesi aynı iken birinci bileşikteki karbonun kütlesinin ikinci bileşikteki karbonun kütlesinin oranı kırk beş bölü yirmi. Yani bir adımda sadeleştirelim, beşe bölelim. dokuz bölü beşe bölelim yirmi dört. dokuz bölü dört. Şimdi şıklarda bakacağım. Hidrojenler eşitken, kütleler eşitken karbonlar arasındaki oran dokuz bölü dört olan bizim cevabımız olacak. Örneğin hidrojen burada sekiz, burada altı. Örneğin bunu eşitlemek için burayı örneğin diyelim ki altı ile çarpalım. Burayı sekiz, birbirleriyle çarpalım yani sekiz ile çarpalım. altı kere üç on sekiz. sekiz kere dört otuz iki. Bir adım sadeleştirdim. İşte dokuz bölü on altı. dokuz bölü on altı değil. Bizim aradığımız oran dokuz bölü dört olacak. A şıkkı olmaz. dörde altı. Burayı yine altı ile çarptım. Burayı dört ile çarptım. altı kere üç on sekiz. dört kere iki sekiz. Bir adım sadeleştirirsek dokuza dört. E dokuza dört bizim aradığımız orandı. Dolayısıyla cevap B şıkkı diyebiliriz. Diğer şıklarda hızlıca bakalım. sekize altı. İşte burayı altı ile çarptım. Burayı sekiz ile çarptım. altı kere dört yirmi dört. sekiz kere iki on altı. İşte burayı dörde böldüm. Ya da dörde bölüm on altı. Gerçi on altı da dörde bölünür. dörde böldüm altı. dörde böldüm dört. Bu da üçe iki gelir. Bizim aradığımız oran değil. altı dört. Burayı dört ile çarptım. Burayı altı ile çarptım. Karbonlar dört kere iki sekiz bölü altı. ikiye böldüm dört bölü üç. Bu da bizim aradığımız oran değil. ona sekiz. Burayı sekiz ile çarptım. Burayı on ile çarptım. sekiz kere dört otuz iki bölü otuz. Buradan da işte ikiye böldük. on altı bölü on beş yine bizim aradığımız oran değildir.
Aşağıdaki grafikte X Y iki bileşiğinin oluşumu sırasında X kütlesine karşılık X Y iki kütlesinin değişimi verilmiştir. Tam verimle gerçekleşen reaksiyon ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi grafiğe baktığımız zaman yirmi sekiz gram X harcandığında bileşik tam olarak doksan iki gram oluşmuş. X daha fazla var ama altmış dörde kadar X var ama karşısında Y kalmadığı için bileşiğin kütlesi artmamış. Yani tam şu noktada Y tükenmiş. Şimdi şöyle diyelim, X Y iki bileşiği X yirmi sekiz gramken bileşik doksan iki gram. E buradan doksan iki eksi yirmi sekizden demek ki altmış dört gram Y harcandığını bulabiliriz. Ve Y'nin de tam olarak altmış dört grammış ve tamamı tükendiğini bulabiliriz. X ise altmış dört gramdı, yirmi sekizi kullanıldı bu tepkimede. Geri kalan kısmı arttı. Kullanılmadan ka-, kaldı. Başlangıçtaki X ve Y kütleleri toplamı yüz yirmi sekiz gramdır diyor. Başlangıçta altmış dört gram Y vardı. Tamamı kullanıldı. Demek ki şu grafiğe baktığımız zaman tam altmış dört gram X varmış başlangıçta ama yirmi sekiz gramı kullanılmış. Başlangıçtakini soruyor. İkisini toplarsak yüz yirmi sekiz gram buradan birinci öncülün doğru olduğunu görebiliriz. X Y iki bileşindeki kütlece birleşme oranı yani M X bölü M Y oranı. Bakın X'in kütlesinin yirmi sekiz, Y'nin de altmış dört olduğunu görebiliriz. yirmi sekiz bölü altmış dörtten. Sadeleştirelim. Her ikisini de dörde bölelim. yirmi sekizi dörde böldük yedi. altmış dört dörde bölelim. altıda dört bir kere, yirmi dörtte altı kere. Yani yedi bölü on altıdır oran ama yedi bölü sekiz diyor. Yanlış. Sınırlayıcı bileşen tam verimli tepkimede tam olarak tükenen maddedir. Dolayısıyla burada Y tam olarak tükenmiştir. Dolayısıyla X dediği için yanlış, Y olacaktır. Dolayısıyla son cevap burada yalnız bir A şıkkıdır. X ve Y elementlerinin birleşmesiyle farklı formüllerdeki üç ayrı bileşik elde edilmiştir. Bu bileşiklerin kütlelerine karşılık bileşik oluşumunda harcanan Y kütlelerine ait grafikler aşağıda verilmiştir. Buna göre bileşiklerdeki X elementlerinin kütlece yüzdelerinin karşılaştırılması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi örneğin birinci bileşiğe baktığımız zaman Y'nin kütlesi beş iken bileşik kırk beşmiş. İkinci bileşikte Y beş iken bileşik yirmi dokuzmuş. Üçüncü bileşikte Y on iken bileşik elli grammış. Tabii ki burada her bir bileşikteki X'in kütlece yüzdesini bulabiliriz. Ama bunu bulmaya gerek yok. Çünkü baktığımız zaman Y'nin kütleleri ikisinde de beş, üçüncüde de beş olacak şekilde sadeleştirdiğimiz zaman aynı kütledeki Y'lerde X'in kütlesi de fazla olan kütlece yüzdesi fazla olacak. Şöyle diyelim. Birinci bileşikte şimdi X ve Y diyelim şöyle. Birinci bileşikte Y'nin kütlesi beş gram. Bileşik kırk beş gram olduğuna göre X kırk gram. İkinci bileşikte Y beş gramken bileşik yirmi dokuz gram olduğuna göre X yirmi dört gram. Üçüncü bileşikte Y on iken bileşik elli gram, Y beş iken demek ki bileşik yirmi beş gram yarısı. O zaman üçüncü bileşik için Y beş iken burada tamamı yirmi beş olduğuna göre X de burada yirmi gram diyebiliriz. Dolayısıyla Y'ler eşitken X'in kütlesi fazla olan yüzdesi de daha fazla olacak dolayısıyla. Dolayısıyla bir, iki, üç sıralamasını burada görebiliriz. Son cevabına da A şıkkı diyebiliriz.
Aşağıdaki grafikte C U S O dört bakır sülfat bileşiğini oluşturan elementlerin kütlece yüzdeleri verilmiş. İşte bakır yüzde kırk diyor, oksijen yüzde kırk, kükürt de yüzde yirmi olduğunu söylemiş. Buna göre on altışar gram bakır, kükürt ve oksijen elementlerin reaksiyonunda en fazla kaç gram bakır sülfat bileşiği elde edilir diye soruyor. Şöyle bileşiği şuraya yazalım. C U S O dört. Şimdi şurada mesela diyelim ki bu, bu bileşik işte on gram olsaydı yüzde kırkı C U olduğuna göre bunun dört gramı C U olacaktı. Yine dört gramı oksijen olacaktı. iki gramı da kükürt olacaktı. Dolayısıyla bu oran sabittir ve değişmez. Örneğin bu durumda bileşik diyelim ki dört, sekiz, on gram olacaktı. Ama burada bize diyor ki üçünden de on altı gram aldım. on altı aldım. on altı aldım. Bundan da on altı aldım. Örneğin mesela kükürtü burada sekiz katı desek on altı, bunun sekiz katı ama otuz iki olur, olmaz. E demek ki bakırın dört katı, yani bakırın tamamı on altı kullanılabilir dört kattan. Oksijenin yine dört katı, burada on altı gram tamamı kullanılabilir. Kükürt ise dört katı sekiz kullanılır. Kükürtün örneğin sekiz gramı kullanılmadan kalır, yani artar. Bu durumda da işte dört katı, onun da dört katından yine görebiliriz. kırk gram bileşik en fazla oluşur diyebiliriz. Son cevap da C şıkkı diyebiliriz. X iki Y bileşiğinin kırk dört gramında on altı gram Y elementi vardır. Buna göre otuz sekiz gram X iki Y üç bileşiğinde kaç gram X, kaç gram Y bulunur diye sormuş. İşte burada şuna dikkat edin. Burada X iki Y bileşiği var. Burada X iki Y üç bileşiği var. Yani bunlar farklı bileşikler. Bunu iki farklı şekilde yapabiliriz. Öncelikle şöyle X iki Y için kütlece birleşme oranını bulalım. Yani M X bölü M Y oranı. Burada bakın kırk dört gramın on altı gramı Y'ymiş. O zaman kırk dörtten on altıyı çıkartırsak anlıyoruz ki yirmi sekiz gramı burada X. yirmi sekiz. Sadeleştirecek olursak yediye dört. Şimdi kütlece birleşme oranı olan yedi bölü dört aynı zamanda iki tane X'in atom kütlesini bir tane Y'nin atom kütlesine oranıdır. Yani eşittir iki x bölü Y. Buradan ikiyi buraya çarpım olarak aldık. Yani X bölü Y, yani X ve Y'nin atom kütleleri oranının yedi bölü sekiz olduğunu birinci bileşikte buluruz. Bunu da ikinci bileşikte kullanarak soruyu çözebiliriz. Şimdi X iki Y üçte kütlece birleşme oranı, yani M X bölü M Y iki tane X'in üç tane Y'ye oranına eşit. E, X bölü Y oranını biz zaten bulmuştuk. Getirip yerine yazarız. Buradan iki bölü üç çarpı yedi bölü sekiz. Buradan iki ile sekizi sadeleştirirsek şöyle ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört. yedi bölü on iki. Yani bizim X iki Y üç bileşiğindeki kütlece birleşme oranı yedi bölü on iki. Yani X örneğin yedi gramken Y on iki gram. Yani bileşik bu durumda yedi artı on ikiden örneğin on dokuz gram. Diyor ki bize otuz sekiz gram X iki Y üçte. otuz sekiz gram bunun iki katıdır. iki katı. O zaman yedinin iki katı on dört. on ikinin iki katı yirmi dört. on dört artı yirmi dörtten de otuz sekiz. Yani on dörde yirmi dörttür X ve Y'nin kütleleri. on dörde yirmi dört, yani son cevap B şıkkı diyebiliriz. E başka nasıl yapabilirdik bunu? İkincide de şöyle.
Daha pratik bir yol. X iki Y yazarız. X iki Y üç yazarız. İşte X ve Y kütleleri. Şimdi birinci bileşikteki X ve Y kütlelerini yirmi sekize on altı bulmuştuk zaten. Sadeleşmiş bir şekilde de yazabilirsiniz. Direkt böyle de yazabilirsiniz. Şimdi bakın iki bileşikte X'in kütleleri eşitken ki eşit ikiye iki. O zaman X yirmi sekiz iken burada da yirmi sekiz ise yirmi sekiz iken Y'ler arasındaki oran bire üç. Yani üç katı. E o zaman on altının üç katına giderim ki kırk sekiz. O zaman X ile Y arasındaki oran yirmi sekize kırk sekiz. E bir adım bunu sadeleştirelim örneğin. Ya da işte şöyle de yapabilirsin. yirmi sekiz artı kırk sekizden işte altmış, yetmiş altı. E otuz sekiz onun yarısı. Yarısı ikiye böldüm. on dörde yirmi dört olacak şekilde birleşir olarak direkt de bulabilirdik. Aşağıdaki grafik X Y bileşiğinin oluşumunda harcanan X ve Y elementlerinin kütlelerini göstermektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Reaksiyon tam verimle gerçekleşmiştir diyor. Tam verimle gerçekleşme demek reaksiyona giren maddelerden en az birinin tam olarak harcanması demektir. E baktığımız zaman grafiğe X'in tam olarak harcandığını görüyoruz. O zaman tam verimle gerçekleşmiştir. Burada sınırlayıcı bileşen X'tir diyor. Reaksiyon tam olarak harcanan madde sınırlayıcı bileşendir. X tam olarak harcanmış. Y'den ise artmış. Y artan madde, X sınırlayıcı madde. Dolayısıyla bu da doğru. Artan madde olmaması için on gram X eklenmelidir diyor. Şimdi bakalım. Burada sabit birleşme oranını bulmamız gerekiyor. X Y bileşiğinde örneğin Y kırk grammış, otuz gram kaldığında yani on gram harcandığında, yani Y'den on gram harcanırken X'ten ise bakın kırk gram harcanmış. Ve bileşik örneğin işte elli gram olmuş bu durumda. Yani Y'den ise sonrasında otuz gram kalmış. otuz gram Y'yi tam olarak tüketebilmeniz için bakın arada dörde bir oran var. X'ten yüz yirmi grama ihtiyacınız var. Yani dört katına ihtiyacınız var. Çünkü grafikten anlıyoruz ki on gram Y'yi kırk gram X tüketebiliyor. E, otuz gram daha Y var. Artan madde olmaması için yüz yirmi gram X eklenmesi gereken on gram diyor. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlıştır. Sorunun cevabı da C şıkkı bir ve ikidir. Aşağıdaki bileşik çiftlerinden hangisinde aynı miktar hidrojen ile birleşen karbon kütleleri arasındaki oran en büyüktür diyor. Birinci, ikinci oranla diyor. Şimdi öncelikle hidrojenleri eşitleyelim. Burada dört tane var. Burada altı tane var. Örneğin burayı üç ile çarparak, burayı iki ile çarparak eşitleyebiliriz. O zaman bu durumda burada üç karbon, burada dört karbon. Yani oran üç bölü dört birinci bileşikte. İkincide hidrojen dört. Burada hidrojen on tane. Örneğin burayı beş ile çarpalım. beş kere dört yirmi. Burayı da o zaman iki ile çarparız ki hidrojenler eşitlensin. on beş karbon. iki kere beş on karbon. on beş bölü on. Sadeleştirelim. beşe böldük. üç bölü iki.
Hidrojen iki tane, hidrojen sekiz tane. O zaman burayı dört ile genişletiriz. Burayı genişletmeye gerek yok. dört kere iki sekiz karbon. Burada dört karbon. sekiz bölü dört yani iki. iki şu an zaten üç bölü dört ve üç bölü ikiden büyük. üç bölü dört zaten birden küçük bir değer. üç bölü iki de birden birazcık büyük. Burada ise iki var. Hidrojenler altıya dört, on iki de eşitleyelim. Örneğin burayı iki ile burayı üç ile çarparsak iki kere altı on iki bölü üç kere üç dokuz. üçe bölelim. dört bölü üç. Burada hidrojen dört tane, burada sekiz tane. Burayı iki ile çarpalım eşitlemek için. iki kere iki dört karbon. Burası da yine dört bölü üç geliyor. dört bölü üç, dört bölü üç zaten birden biraz büyük. Bu da birden biraz büyük. Bu birden küçük. Açık bir şekilde C'deki karbonun birinci bileşikte karbon, ikinci bileşikte karbonun oranı en fazladır. bir gram X ve bir gram Y elementlerinin tam verimli tepkimesi sonucu bir nokta sekiz gram Z bileşiği oluşuyor. Bu bilgiye göre hangileri hesaplanabilir? Artan elementin kütlesi, artan olmaması için gerekli olan diğer elementin kütlesi, Z bileşiğinin mol sayısı demiş. Şimdi baktığımız zaman X ve Y'den oluşan bir bileşik var ama işte sayılarını vesaire bilmiyorum. Diyor ki X'ten bir gram, Y'den de bir gram var. Şimdi tam verimli tepkime olduğunu söylemiş. Tam verimli tepkime ne demek? En az birinin tam olarak harcandığı tepkimelerdir. Şimdi buradan bir nokta sekiz gram madde oluşacak. En az birisi tam harcanıyorsa kesin bir gram madde tam olarak harcanacak. Ama X mi tam harcanacak, Y mi tam harcanacak bu bilgilerden çıkartamayız. Atıyorum X tam harcansın ve bir gram harcanmak zorunda. Şimdi X bir gram harcandığı durumda bir nokta sekiz gram bileşik oluştuğuna göre diğeri sıfır nokta sekiz gram harcanmış ki bir nokta sekiz gram oluşmuş. Yani hangisi tam harcandıysa diğeri sıfır nokta iki gram burada artmıştır. Sonucuna ulaşabiliriz. Şimdi dolayısıyla artan elementin kütlesi hangisi ise artık bilmiyoruz. sıfır nokta iki gram olduğunu buradan hesaplayabiliriz ki hesapladık zaten. Artan olmaması için gerekli olan diğer element kütlesi. Şimdi diyelim ki Y arttıysa bakın burada işte dört katı. Dolayısıyla diğerinin de işte dört katı olacak şekilde sıfır nokta yirmi beş gram X eklenirse burada artan olmaması için. Şimdi tam bire sıfır nokta sekiz oran yani sıfır nokta yirmi beşe sıfır nokta iki şöyle de görebilirsiniz. biri sıfır nokta sekiz oranı işte X'in Y, Y'nin kütlesinin oranıdır. biri dörde böldük sıfır nokta yirmi beş, sıfır nokta sekizi dörde böldük sıfır nokta iki. Yani buradan şu artan Y olmaması için X'ten ne kadar ekleneceğini bulabiliriz. Ya da tam tersi X mesela tamamen artı artma oluyorsa Y'nin ne kadar eklenmesi gerektiğini bulabiliriz. Dolayısıyla artan olmaması için gerekli olan diğer element kütlesi buradan hesaplanabilir. Z bileşiğinin mol sayısı diyor. Z bileşiği bir nokta sekiz gram oluştu ama mol sayısını hesaplayabilmem için mol kütlesi yani M A'sını bilmem gerekir ama bize M A'sını ile ilgili bir bilgi vermediği için bunu bilemeyiz. Dolayısıyla bunu hesaplayamayız. Dolayısıyla bu anlamda sorunun cevabı C şıkkı bir ve ikidir.
X ve Y elementlerinden oluşan X Y bileşiğinin yetmiş gramında otuz gram X vardır. Buna göre yirmi dörder gram X ve Y'nin tam verimli tepkimesi sonucu en fazla kaç gram X Y iki bileşiği elde edilir? Burada X Y iki ile X Y'nin farklı bileşikler olduğuna dikkat edin. Şimdi birinci bileşikte X Y bileşiğinde kütlece birleşme oranını bulalım. Yani M X bölü M Y oranını bulalım. Diyor ki yetmiş gramında otuz gram X vardır. E yetmiş gramında otuz gram X varsa yetmiş eksi otuzdan demek ki kırk gram da Y var. Buradaki kütlece birleşme oranı üç bölü dört. Bu oran aynı zamanda eşit X'in atom kütlesinin Y'nin atom kütlesine oranı. X bölü Y'nin de üç bölü dört olduğunu buradan görebiliriz. Şimdi bu bilgiyi ikinci bileşikte kullanalım. X Y iki bileşiğindeki kütlece birleşme oranı yani M X bölü M Y bir tane X'in atom kütlesinin bir tane var. İki tane Y'nin atom kütlesine oranına eşittir. E biz X bölü Y'yi zaten birinci bileşikten üç bölü dört olarak bulmuştuk. O zaman şöyle bir bölü iki, şuradaki bir bölü iki çarpı X bölü Y de üç bölü dörttü. üç bölü dörtten buradan üç bölü sekiz bu bileşikte kütlece birleşme oranını bulabiliriz. Yani şöyle tekrar yazalım. X Y iki bileşiğinde X üç gramken Y sekiz gram. Diyor ki yirmi dörder gram aldım ikisinden de. yirmi dörder gram aldık ikisinden de. Burada tabii ki X burada tamamen, Y burada tamamen harcanacak. X'ten artma yaşanacak. Çünkü X'in sekiz katını tamamını harcamak için sekiz katı olan yirmi dört harcadığım zaman sekizin sekiz katı altmış dört olmaz. Y burada sekiz gram yani yirmi dört gram harcandığı durumda yani üç katı. X de buradan üç katı olan dokuz gram harcanacak ve bileşik dokuz artı yirmi dörtten otuz üç gram olarak elde edilmiş olacak. X'in yirmi dört eksi dokuzdan on beş gramı da artmış, yani tepkimeye girmeden kalmış olacak. Bu anlamda sorunun cevabı A şıkkı otuz üçtür. X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikten birincisi X Y iki, ikincisi X N Y beştir. Eşit kütlede X içeren birinci bileşikteki Y kütlesinin ikinci bileşikteki Y kütlesinin oranı dört bölü beş olduğuna göre N sayısı kaçtır diyor. Şimdi burada birinci bileşiğimiz X Y iki, ikinci bileşiğimiz X N Y beşti. Şimdi eşit kütlede X. Ama birinci bileşikte bir, ikincide N var. Buradaki X'i eşitlemek için birinciyi N ile çarparız. İkinciyi ise herhangi bir şeye çarpmamıza gerek yok. Dolayısıyla birinci bileşik X N Y iki N, ikinci bileşikte X N Y beş. Şimdi X'ler eşitken, X'ler eşitken Y'ler arasındaki oran, katlı oran iki N bölü beş. Bunun bize dört bölü beş olduğunu söylüyor. dört bölü beş, o zaman beşler birbirini götürdü. iki n eşittir dört ise n buradan ikidir. Yani sorunun cevabı da B şıkkıdır.